Make way when I'm walking, pray when I'm talking, it's to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream, he coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free.
Intercooler'ımızı temizledik. Şu an hazır hale getirdik. Genel olarak bakarsak buraları gördüğünüz gibi rekorlarını kaynattırdık. Her şeyini taktık. Sonrasında nozül vesaire koymak yerine, yani nozül derken cam nozülleri, ön cam su nozülleri koymak yerine hem de güzel görünüş olsun hem de daha bir verimli olsun diye gördüğünüz gibi şu sistemi yaptım. Bu da şöyle oturuyor. Alıyorsunuz civatasını, alıyorsunuz diğer civatasını. Onu da geliyorsunuz, hop takıyorsunuz ve yılan gibi duruyor. İşte böyle bu şekilde duracak. Dırın dırın dın. Şuraya aracın ön bariyeri gelecek. O yüzden aşağıda yaptım ben. Göreceğiz, hadi arabanın üzerine takalım. Şimdi intercooler'ımızı görüyorsunuz. Ulan var ya, harbi çok güzel duruyor ya. Şu simetri konusunda hasta adamın arabasını yapınca. <laughs>
Hasta insanlar her yerde belli oluyor. <laughs>
Aynen öyle bak. Mesela ilk yaparken burası böyle aşağıda, şimdi bu orta bariyer yokken, intercooler dışarıdayken çok şey gözüküyor. Aa işte bu aşağısı böyle duruyorken üstü niye olmadı? İşte bak bu yüzden. Şimdi bunu buradan yapmış olsak, şöyle büyük olsaydı gözükmeyecekti, kötü bir duracaktı. Şu an bak her şey.
Kör noktaya denk gelecekti.
He. Bir de zaten hava ilk girişte yüzde belki 80'ini falan şuradan veriyor. Şu noktaya. Hani şuralara daha şey gidiyordur. O yüzden en çok burası.
Tabii bak tampondan gösterebiliriz hatta.
Aynen.
Tamponda sadece aldığı orta noktası var.
Aynen.
Şu noktaya kadar aşağı yukarı %80'lik kısım buralardan biraz daha az oluyor tabii.
Onun dışında bakın yağ.
Arabamızın sağ ızgarasının iç kısmında olan yağ soğutucumuz.
Aynen. <laughs> Yağ soğutucu.
İlk halini hatırlıyor musun? <laughs> Aynen.
İlk halini çekmiştik ya.
Akıllara zarar bir görüntüsü vardı.
Aynen. Olsun. Şimdi hem buradan bir ayak yaptık. Kendi su bidonunun altından bağlanan iki tane delik yerine. Bir tanesi iç taraftan su bidonun diğer ayağı. Bir tanesi de şurada. Işık neredeydi? Bir tanesi de şurada.
Yine ön çeki demirinin altında delik vardı. Kendi orijinal yuvası. Bu tarafa. Bu deliği de bence hani olur ya, yağmur suyu bir şey gelirse aksın diye, su çürümesin diye yaparlar. Buradan gördüğünüz gibi şöyle bir ayak yaptık. Geldik. Hop. Çiçek. Bakın.
Neredeyse tak çek.
Aynen öyle. Yılan es muchos. <laughs>
Soğutma sistemimiz, hani intercooler zaten soğutucu. Bir de intercooler soğutma sistemimizi de taktık. İnşallah aktif hale getirdiğimizde biraz daha İAT olarak avantajımız olacak.
Aynen. Bunun amacı serinlemek. Şey gibi düşün ya. Fan motorunun soğutucusu gibi. <laughs> Aynen.
Evet, soğutucunun soğutucusu.
Fan motorunun soğutucusu gibi.
<laughs>
Öyle bir şey düşün.
Aynen öyle.
Ya tabii ki de bu gidip de atıyorum 30 derece çat diye 10 derece düşürmez. Hani maksimum 5 derece 10 derece arası bir şey verir.
Ya çok sıcak havalarda, üst limitlerde, örnek veriyorum Adana sıcağını örnek alacak olursak 40 derecelik bir sıcakta tabii ki dış hava sıcaklığı 40 derece olarak giriyor. Emme manifolduna ulaşana kadar bir de turbonun sıcağı üstüne biniyor. Motorun sıcağıyla birlikte aşağı yukarı filtreden çıkıp turbonun basıp buraya gelene kadar sıcaklığı 70-75 dereceyi buluyor.
Düşün.
70-75 bir derecede hani soğutabileceği miktar, örnek veriyorum 30-35-40 derecelere düşürse bile çok iyi bir orandır bu. Tabii bu sıvı soğutma sistemimizle birlikte bir 5 ile 10 derece arasında da bir avantaj sağlarsak çok fark edeceğini umuyorum. Zaten dizeller biraz sıcağı seviyor ama standart dizel olduğu zaman bu geçerli. Böyle bir yüklü dizel için çok da sıcak hava geçerli olmayacaktır. Yani bizim için ne kadar sıcak olarak düşürebilirsek o büyük bir avantaj.
Her zaman soğuk İAT iyidir. Tabii çok soğuk değil.
Tabii tabii. İstanbul'da henüz bunun İAT'ı ile ilgili bir deneme imkanım olmadı. Aylardır yatıyor araç zaten biliyorsun. Seni bekliyor.
Bu da bekliyor değil mi? Aa, bu da mı? Bu da benim bekliyor.
<laughs> Aylardır bekliyor evet.
<laughs> Ayla söyle söyle. <laughs>
Aylardır bekliyor araç. Hatta beklerken akümüz de bitti. Bilmiyorduk da aracı. Şimdi bakalım sıcaklarda da test edeceğiz ama kesinlikle güzel sonuç alacağız bundan.
İnşallah kankacığım.
Ben umut etmiyorum yani öyle olacağını biliyorum.
İnşallah kankacığım. Çok güzel oldu. Gerçekten. Bak bu boruyu da buradan bırakmadık. Gördüğünüz gibi buraların hepsi kelepçeli. Bakın sabit.
Tabii bundan sonraki aşamalarımız bu soğutma sisteminin nasıl devreye sokacağımız, neyle birlikte devreye gireceği. Biz aslında yağ soğutucuya da benzer bir sistem yapalım dedik ama tabii ben Adana sıcaklarını baz alarak termostat sistemi üzerinde bir değişiklik yaptığım için yağ sıcaklarım çok üst limitlere çıkmıyor.
Aynen. Aynen.
Bundan dolayı harici yağ soğutucumuzla birlikte yeteri kadar soğutma elde ettiğimizden dolayı biraz daha intercooler yani hava soğutma sisteminin üzerinde yoğunlaştık sıvı sistemi. İyi ki de yapmamışız yani. Yeterli olacaktır bence bu şekilde.
Aynen. Hadi bakalım göreceğiz. <laughs>
İnşallah. Eline sağlık kankacığım.
Ne demek senin de kankam.
Şimdi Fatih kardeşim ne yaptık anlat bize.
Abi arkadaki amortisörleri yaylarını söktük. Sonra öndeki amortisörleri söktük. Bakalım neler bekliyor.
Komple yüreğini söktük. Arka taraf dışında, arka tarafta yani. Arka tarafta amortisörün dışında hepsini söktük. Eğri montajlayacağız ya. Şu an tamamen boştayız. İşte PD görüyorsunuz. Tamamen boştayız. Yeni arabayla uğraşmak ne kadar güzel değil mi? Zır zır vış vış hemen çıkıyor.
Güzel. Aynen.
Yok bir taraf Ya bak bir taraf işte yok civata diş sıyırdı bir şey yaptı yok.
Pas yok, çürük yok, uğraşmıyorsun. Güzel. Evet.
Şarjıyla çıkır çıkır çalışıyorsun, pıtır pıtır söküyorsun yani.
Vallahi.
Bir bitirelim de seni bir bindireyim PD'ye. PD.
Nasıl ya, ben bir kırmızı Golf'te binmiştim PD'ye.
Ama bu 300 plus'lık bir PD.
Nasıl?
<laughs> Bu PD 300 plus.
Yeni adım belki de senin abi ha? Tamam abi.
<laughs> Bizimki PD 130'cuk.
Nasip kısmet sana. <laughs> PD'ci.
Ben bir tane daha yaptım. Sen o zaman Amerika'daydın. Bundan bir tane daha vardı işte. Bu Top Sport.
Hangi araba yapıyorsun?
Bir tane daha Leon PD. O 300'lük falandı.
Ha.
Maksimum 300 falan şeyde.
Bu da.
O zaman kimi bindirdik ya bizden? Murat'ı mı? Birbirini daha bindirdim ben ona.
Ağır basmış olabilir o zaman.
Heh. Aynen aynen. Sen bilmemiştin. PD candır. Araba zaten temizliğine söylemiyoruz. Gerçekten Deniz. Dün akşam mesela bir dün çalışıyoruz, bir bakıyorum bak bez koymuş buraya. Hani hemen bir şeyler siliyordu böyle. Hemen hemen her yeri bir şeyin siliyordu. Şimdi bugün çağırmadım onu.
Arabanın maşallahı var ama ya.
Yarın artık hep beraber çalışırız. Hatta amasörleri de bak şu an niye takmıyoruz eğirleri. Deniz gelsin.
Biliyorum.
Niye biliyor musunuz? Bakalım o hortumları nereden geçireceğiz.
Bakalım.
<laughs> Bakalım o hortumları nereden geçireceğiz. Kendisi uğraşacak. Ben burada bırakıyorum. Ne istiyorsa veriyorum. Geri kalan kendisinde. Şimdi biz şöyle yapacağız. Bu arabanın sway barı. Şöyle sway bar var. Şu alttan böyle gidip şöyle Z rot dediğimiz rotlara geliyor. O sway barları ısıtıp yamultup takmışlar. Şimdi Deniz onların yenisini aldı. Kanka bunu parçala sök kanka. Orada Fatih kardeşimiz Amerika'dan geldi. İşte Ramazan'da vesairede birazcık daha yedek kulübesine koyduk Ramazan'dayken.
Ya. Evet ya, Ramazan'da kapandık.
<laughs> Şimdi burada yardırıyoruz Fatih kardeşim.
Şimdi bakalım. Aynen. Hatırlıyor musun abi? Yine Kurban Bayramı'ydı sanırsam.
Aynen.
Kurban Bayramı'nın arifesinde biz Serhat abimin Golf'ün kırmızıya PD makineyi koymuştuk.
Ya. Ya 2 sene olacak neredeyse.
Ulan ne zaman ya?
1 Ağustos'ta. 2 sene olacak neredeyse Fatih kardeşim. Zaman hızlı geçiyor harbiden. Seviyoruz PD'lere. Dizeli de seviyoruz. Güzel. Elektronik dizel bambaşkadır. Kurbanın derisini yüzer gibi al.
Oo.
Hattori Hanzo kılıcı gibi. <laughs> Onu Melih kadavra parçaladı onunla.
Nerede bizim Hattori Hanzo'muz harbiden ya?
Kendi motorunu.
Evet be. Biz bunu böyle takarsak var şöyle yağlı mağlı deniz kalp krizi geçirir.
Amma pismiş ha.
Ya.
İnsan bir temizler ya, bu ne be?
<laughs> Bilemem.
Nereden geldi bu? Abi biz nasıl temiz veriyorsak malzeme, biz de temiz malzeme görmek isteriz, yanlış mı?
Aynen. Yapacak bir şey yok Fatih'im. Yardırmaya devam.
Alıştık, ne yapalım.
Hadi alalım benzini menzini temizleyelim. Hadi bakalım.
İyi mi?
Pompala pompala. Pompala. Tamam. Şimdi sök cıvataları. Ağır ağır sarkıtacaksın. Maksadın izin verdiği kadarıyla.
Salıyorum.
Sal sal. Öne doğru yatırırsak. Ha, aks dokunuyor burada da. Tamam. Şimdi şu dalgametreyi çıkarırsak aradan.
Hop aşağı iniyor.
Dur. Suat abi.
Geliyorum yavrum.
Ellerim uf olacak ya. Kaldır kaldır. Dur bekle. Heh.
Değdireyim mi?
Kaldır. Kaldır. Fatih'im çevir. Kendine biraz çekebilirsin istersen. Tabi gelmez değil mi bu?
Şurada bir şey değiyor ya.
Çevir. Biraz daha. Ben de çevireyim mi? Yok yok. Dur hatta ben motoru da öne çekeyim.
Bekle, indirdim.
Heh, çevir Fatih. Çevir, dokunmaz. Kaldır Suat abi.
Dur. Kaldırdım.
Kaldır. Heh. Çevir Fatih. Ben de motoru arkaya çekeyim.
Yok, o şey salıncağı değiyor oraya.
Hangi salıncağı?
Şuraya değiyor işte.
Kaldır. Kaldır. Heh, şunu aşağı indirirsek Fatih sen sadece yukarı kaldır. Aşağı indirirsen bunu. Hadi be Suat abi. Heh tamam çıktı.
Heh, tamam.
İndir Suat abi.
Koyduk çocuğu.
İstersen Fatih sen çek onu.
King ne yapıyorsun ya?
King orada Suat abi.
Yok yok.
Adam.
King Kong.
Dadam dam dadam.
Ben sadece yardım ettim.
Ben yardım ettim. Fatih yaptı.
<laughs>
Oğlum hanginiz yardım ettiniz söyleyin.
Suat abi. <laughs>
<laughs> Şimdi ne yaptınız? Şimdi burada temin kameranın şarjı bitmiş. Ne kadar çekti hiç bilmiyorum. Diğer kamera.
Gel
Buradan anlaşılır herhalde Suat abi.
Bak şimdi zoom. Ellerini getir.
Bak Fatih'in ellere bak.
Seninkilere bakayım.
<laughs>
Oo, Fatih daha usta.
Ben daha az kirlenmişim harbiden abi ben.
Diyeceksiniz ki... <laughs> Hayır.
<laughs>
Diyeceksiniz ki niye eldivensiz çalışıyorsunuz? Eldivenli çalışmak neye benzediğini bildiğiniz için.
Söylemiyoruz.
Aynen. Çünkü bazı ara yerlere mesela şey girmez.
Hissetmek lazım.
Aynen. Yani hem hissedeceksin hem elin girmez. Mesela Wastegate'in aktivatörü var. Onun cıvataları çıkmış mesela, yok olmuş. Onlar boşta duruyordu. Bu araba o yüzden basınç basmıyor. Ne oldu? Onu takacağız mesela daracık yer. Hani anahtar girme elinle tek parmağını sokup iki tane housing'in arasından çevirmen lazım. Düşün yani orada eldiven mi lazım? Yok. Çok uğraştırdı. Onun dışında sway bar'ı değiştirdik. O inanılmaz uğraştırdı. Komple travers falan aşağı sarkıttık. Aradan bir yerden geçirdik. Direksiyonu sökmemek için. Tekrardan montaj yapıp geri topladık bütün hepsini. Şu an artık sway bar'ına kadar hepsi tamam. Süspansiyon sistemini söktük. Oturarak konuşayım, saygısızlık olmasın.
Vay.
Süspansiyon sistemi zaten söktük.
Bunu ben de kaptım.
Yarın artık Deniz gelince yerlere ona taktıralım da kendisi şey yapsın. Onun dışında başka bir şeyimiz kalmadı. Yarın tamponu takacağız. Tamponu ufak tefek bir işlemlerimiz var. Onu yine gelince beraber işlem yapıp sonra tamponu takacağız. Tamponu gel şu an takamayız. Yok. Tampon takmayacağız. Yağ hortumlarını takacağız da yağ filtresini aparatın komple söktüm ben. Ne var ne yok soğutucuyla beraber. O-ringlerini yenilememiz gerekiyor. O yüzden pazartesi günü büyük ihtimal sanayiler açılacak. 2 gün bekleyeceğiz. O zaman gideceğiz. Onun o-ringi de normal bir o-ring değil. Böyle değişik bir şey var. Hani Volkswagen parçasından alacağız o-ringini. Onu alıp takacağız. Sonra bu hortumları da bak gördün. Bak burada araba çek. Görüyor musun?
Vay.
Bak dümdüz duruyor zaten. Intercooler'ımız zaten onları da bak yaptık bütün hepsini. Su sistemi vesairesini. Çok incik boncuk gözükmeyen işlerini yaptık. Şu an büyük iş geriye bir sadece süspansiyon sistemi kaldı. 4 amatör körüğü falan takmak değil. Onun dışındaki işte bagajdaki sistemi, hava sistemi vesairesi var. Sonra kontrol modülü. Bayağı uğraştıracağız. Hedefimiz hemen diyorum ya şey günü bitirelim. Yağ olayını çözdükten sonra bu ara bitsin ki Deniz Adana'ya yolcu olacak.
Adana'dan şimdi böyle bir ciğer kahvaltısı var ya. Of.
Of, özledi.
Var ya kaç zamandır arkadaşlarla konuşuyoruz abi böyle. Gitmek lazım ya. Adana güzel yer.
Adana'ya gidelim. Sen ağla başlayan yerleri seviyorsun. Şimdi Amerikalardan geldin.
Amerikalardan özledim ya.
Özledin mi vatan toprağını? Bu bayrağın dikili olmadığı yerde yaşayamaz mısın?
Vallahi abi şimdi orada imkanlar çok elverişli ama burayı seviyoruz ya. Buraya alışmışız, şey yapmışız.
Adam.
Burada da o büyüdük sonuçta.
Telif yemeyeceğimi bilsem aşağıya çok güzel müzikler koyardım da. <laughs>
<laughs> Ama burası da güzel ya. Abi orada erişilebilirlik yüksek safhada. Yani ben en alta yakın katmanda bir işte çalışıyordum. Yani teknolojik olarak çoğu istediğim şeyi alabiliyordum öyle düşün. O yüzden oranın hani güzel yanları var ama orada da insan aç oluyor yani. Orada sürekli yabancı tamam bir yere kadar tanışacaksın falan filan ama
Düşersen kimse yardım etmez değil mi?
kesinlikle evet öyle bir sıkıntı var.
Burada kimin kapısını çalsan bir ekmeğini ikiye kırar mı?
İyi kırar.
Ama orada
Hele bizim mahallede yani hala mahalle kültürünü sonuna kadar yaşayan bizim yani Pendik Sapan Bağları'nda bence kesin olur diye düşünüyorum.
sen böler misin ekmeğini? Şuradan biri kapıyı çalsa, açım dese böler misin ekmeğini?
Ben ekmeğimi bölmem Suat abi.
Ne yaparsın?
Ben ekmeğimi veririm.
Adam, adam. Ya şimdi İstanbul sıcağı bir yere kadar. Biz burada 35 dereceye çıktığımız zaman pembeleşiyoruz.
Ya.
40 derecede gayet normal yaşıyor insanlar orada.
Yok abi biz yaşayamayız abi.
Ama arabalar dayanamaz. Güzel olmuş.
Bizlik değil. Bizlik değil abi. Adana'daki yaşayanlara Allah yardımcısı olsun.
Allah yardımcısı olsun.
Bu akşam bitirdik. Yorulduk gerçekten. Yarın da artık son büyük işlerini yaparsak, değil mi?
Ne mutlu bize.
Bir iki güne Arabayı çıkarmış oluruz. Yazılımını okuyacağız. Bakalım daha neler yapabileceğiz. Deniz'de bir şeyler söyledi. Şöyle şöyle yapabilir miyiz vesaire diye. Onları göreceğiz. Yani
Deniz videonun girişinde çok güzel anlattı. Ama bütün her şeye değinmedi. Bakalım videonun durumuna göre son kısmında da detaylı, hani böyle tane tane acele etmeden araca neler yaptığına dair her şeyi anlatmasını isteyeceğim. Çünkü gerçekten ip gibi araba, çok güzel araba. Ağzından tekrar dinlemek isterim. Merak eden varsa videonun sonuna zaten sarar. Artık bu video mu girer, bir sonraki video mu girer bilmiyorum. Videonun sonuna sarar, dinler.
bu kaçıncı video olur? Kaçıncısı gelir bilemeyiz ama 2'den fazla olacağı kesin bence.
Bir de hamlamışız abi ya. Ben çok hamlamışım yani. Şurada iki şey sökecektim civata. Bildiğin kolum böyle tutmuyor böyle.
Los Angeles'a takıla takıla.
Tabii.
Arkan sahası Suat abi de var. Orada kondisyonu çalışacaksın.
Çalışırız abi.
<laughs> Yeni videolarda görüşeceğiz. Bu videonun devamında da belki görüşürüz. Abone olmayı zaten unutmuyorlar. Çana da tıklıyorlar. Güncel durumlardan haberdar olmak için Instagram SSWorks'ı takip ediyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Size çok çok farklı projeler yine izleteceğiz, göstereceğiz. Kendi sanki içinde yaşamışçasına hissettirmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince. O yüzden takipte kalın SSWorks'u.
'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream he coming through.